Bekle, bekle. Ben şu Warwick'e benim direkt girmem lazım. O, o... Amına koyduklarım.
Açın kızlar arayı, salıyorum kobrayı.
<laughs>
Yirmi gidiyorum.
Ya ba
Kaçak çağırıyor.
Selam arkadaşlar. Bugün bugün çok güzel bir şey yapacağız.
Din, iman, yalan
Hile or bu ne yapıyor burada?
Kova yok, kova. Kova olsa daha bir şey.
Bugün de burada ne yapıyor? Birisi bana yardım etmedi.
Kel kafalı a**ına kodumun tek diş bu çocuğu.
Çok güzel şeyler yapacağız. Yanımda Şaru var, mitte Şaru var. Şimdi bakın. Almıyorum kurtu. Niye almıyorum?
Ağlamazsın, ağlamazsın.
Her şeyin bir sınırı var. İzleyeceksin. İzlemeden söylemem. <laughs>
Çok mu komik?
Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz.
Ee, şimdi beyler, Taric Master'ı hatırlarsınız. Elektrik ver Ramu'yu da hatırlarsın. Şimdi aynı taktik ama elektrik ver Rami. Ve Master olacağım ben. Olmuşum.
Kimsin oğlum sen?
Anladınız işte ya. O bana vuracak, verecek elektrik. Ben adama vuracağım.
Ya biz bundan ileri geri.
Önümüzde kimse duramıyor. Bir kere denedik bunu. Penta attım. Ama video çekmemiştim.
Gel gel.
Ha ha, kurtu alıyorduk. Dur, unuttum la. Unuttum oğlum, dur.
Kafanı kullan biraz oğlum ya.
Konuşmaya dalmışım ya. Şimdi bakın, kurtları alıyoruz.
Evet evet buyurun.
Nasıl alıyoruz?
Bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim.
Q atıyorsunuz.
Allah Allah.
Bu arada şaka maka ikinci kanalımızda öğretici çekiyoruz arkadaşlar. Karakterler karşınıza gelirse sıkıntı çekmeyin. Oynamasanız bile gidip izleyin. Karşınıza geldiğinizde öyle şey gibi kalmayın. Şimdi bitti ki farmı alıyorum.
Gel kardeş kardeş bölüşek. Bir sana, üç bana.
Hı? Gidelim vallahi.
Lan dur, iki sana, iki bana.
Hı, gidelim.
Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sana.
S**tir la, bokunu çıkarma.
Burayı pushlayak oğlum. Hemen yampirlere koşuyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin, dikkatli izleyin. Karşı ormancımız Warwick. Hemen kendimizi üste çekelim.
Oo, yavaş.
Bakın şimdi. Tekrardan bir de pushlayıp hemen üstteki yampiriyi kapacağız. Q skillim yok ha. Anlaşıldı, tamam. Puşla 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 puşla.
Çık siktir git lan buradan.
Birader sen hayırdır? O bıçağı götüne sokarım. Bak sen!
Ben bunu ibneyi keserim ha. Aa, ne yapıyor bana? Kanka buna ne yapıyor?
Yanıyorum.
Öleceğim, öleceğim.
Of of of.
Ölmeyeceğim herhalde, ne bileyim, bir şeyler oluyor.
Güzel kardeşim, teşekkür ederim.
Bir daha yapsam acaba korkutur mu ibne beni?
Akuva!
Bakalım. Lan lan lan.
Warwick koşuyor. Bir şey yap.
Ay hoştu lan.
Ana seni çar gibi.
Seni toprağa diken koyayım.
Kardeşim gel mi de gel, gel mi de geri gel. Gel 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 gel. Ben can toplayacağım şimdi buradan. Gel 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 gel. Kapışırız biz bunlarla. Tamam ben fullendim. Ya mükemmel mükemmel. Hop. Çaldım. Lan herkes. Hello. Hello. Hello.
Ne oluyor kardeşim?
Bir şeyler oldu. Tamam beyler, biz dört ayrıldık bu durumdan. Okeyiz bence.
Okey.
Hemen şöyle yapıyoruz, çıkıyoruz koridordan. Şimdi ben Yampiri'ye giderken kanka sen de aşağı hemen bir like atarsan senin. İki gündür yoktu. Boynum tutulmuş. Ne montaj yapabildim ne video çekebildim doğru dürüst.
Geçmiş olsun.
Şimdi iyileştik.
Durmak yok, saplamaya devam.
E, like'larınız önemli. Abone olursanız sevinirim. Şimdi üstteki Yampiri'yi de alıyoruz. Bakın.
Lan lan anam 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 anam.
Şimdi Timo koş. Q skill'im yok ha.
Heyecan yapma, kapına gelirim.
Gelmedi gelmedi, yedi saniye. Oyna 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 oyna. Kill bana kalsa şaşarım.
Ula senin ağzın ne söylüyor it oğlu?
Ben ormana dönüyorum, Nami mid'e gidiyor. Sen takıl kanka, mid'e git. Bakın level farkını bu şekilde atacağız abi karşı ormancıya. Böyle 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 böyle. Şimdi buraya gideceğim. Kurtu alacağım. Zaman kaybetmeden middeki eksi çökeceğim. Be yardıma geliyor be.
Teşekkür ederim.
Tamam dön dön dön, çarp çarplayacağım onu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şimdi şimdi middeyiz. Şimdi middeyiz. Gel lan buraya.
Gel ananın demlik koyayım böyle var ya, su, susuz böyle. Direkt demliği koyup çay kaynatayım.
Buradan ben gidiyorum kayalara ya da bota. Dur bakıyorum durum şartlara göre. Aha Blitz beni pingliyor. Aa gel bana diyor.
Karşım abi, karşım.
Karşım abi, karşım abi, karşım abi. Blitz de beni pingliyor. Nasıl olacak? Ben bunu keserim kanka, bu çok açıkta ya.
Yanıma gel oğlum. Vur lan.
Ama geldim sana, geldim sana, geldim sana.
Burada mısın? Özel harekat.
Tamam, sıkıntı yok. Ana satayım, ben nasıl vuruyorum onu?
Bu çocuğu senin.
Ya kanka gözünü seveyim, ben niye bir sağdan sola, soldan sağa gidiyorum anası sattığımın çarı ya. Riot senin yapacağın çarın da.
Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Deli oldum yemin ediyorum ya. Böyle gördün mü, mala çevirdiler beni. Bir sağ attılar bir sola attılar. Evet arkadaşlar, sponsorum olan Vatan Game'i tanıtacağım sizlere. Sağ üstten direkt ücretsiz kayıt olalım. E-posta, ad, soyad, şifre, telefon numarası. Kayıt olduktan sonra buradan League of Legends'a tıklıyoruz ve aşağı indiğimizde R P fiyatları karşımızda. Tüm R P'lerde yüzde on beş indirim var.
Ve aldığınız zaman site içinde kullanılabilen bonus miktarları da ekranda zaten görüyorsunuz. Bunları da biriktirip tekrar bunlardan R P alabiliyorsunuz. Ya da herhangi başka bir şey. Açıklama ve yorumdaki referans linkinden, benim linkimden kayıt olursan
Senin de kazanacağım, benim de kazanacağım.
videoya devam edelim. İyi seyirler. Tamam beyler, kırmızı çarpımız da geliyor şimdi. Şunu alayım. Kardeşim ben o ibneye geliyorum. O ibne içimde kaldı benim, onu keseceğim ben. Geldim vallahi.
Tamam.
Şimdi kırmızı bar var mı bunun?
Ultim de var.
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 Dört yükü değil mi?
Bak bunu yiyeceğim şimdi. Bak bunu bekleyeceğim. Bak bekleyeceğim.
Ha anladım. Tamamdır. Süpersin adam. Flash'ı var mı?
Amına kodum.
O olsa kaç yazar lan. Zing. Hemen itip ormana döneceğim tekrar. Bakın adam beş level, karşı ormancı, biz yedi olduk. Gördün? Hemen karşı ormana, karşı ormana kırmızı da çıkacak bunun. Süper. Bu şekilde devam ediyoruz. Durmak yok.
Saplamaya devam.
Bir tanesini bu ibneye bakacağım. Gördükçe kahrolsun. Benim kuşlarımı çalmışlar desin.
Sen kahrolacaksın.
Hemen kayalarını da çalıyoruz. Küçüğünü ona bırakacağım. Gördükçe kahrolsun. Benim kayalarımı çalmışlar.
Kahrol bu çocuğu seni.
Bunu bırakayım lan. Kahrolsun.
Ölene kadar kahrolursun o çocuğa baktıkça.
Şimdi arkadaşlar kırmızıyı bekliyorum. Hemen şu kırmızıyı alayım, geleceğim kardeşim. Çıkıyor şimdi. Oradan bir de gidebiliriz aslında bak. Çarpım geliyor tamam.
Bota var.
Ben buna çarp atacağım.
Var.
Gel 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 bir de gel bir de gel bir de gel. Aynen o korkutmasını da attı Gundi. Adam altı level bakın, karşı ormancı, biz yedi leveliz. Kanka yapıştır.
Gece kondunun duvarına yapıştırayım, vereyim tokat.
Yedim oğlum seni. Nah korkutursun. Ananı. Bakın gördün mü? Bendeki zeka var ya.
Ya ben
Hemen bir de hemen bir de koş. <laughs> Hemen bit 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 bit.
Bırak lan, ben de alayım artık şundan.
Ney?
Ben de alayım azıcık, dur.
Al kardeşim. Daha yeni başlıyoruz, daha yeni başlıyoruz. Hemen alttaki ampiriye. Önemli olan exp arkadaşlar. Level farkı demek ne demek biliyor musun bu oyunda? Bir level farkı bir item demek.
Astır ulan.
Kanka gel gel gel, adam grompunda grompunda adam gel.
Aşağıdan başka türlü
Gel ben gördüm mü? Nerede? Aa kurtlarını da kesin ibne.
Ne dersin sen?
Ma midi tek midi tek. Bak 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 geliyor buraya, geliyor buraya, gelecek buraya gelecek. Saklan saklan saklan.
Sinsi atak.
Hareketlerinden belli. Ronaldo gibiyim.
Döndü Sabri.
<laughs> Adam kandırdı moruk seni.
Dolandırıldım la.
Al büyüyü al.
Kandırıldım.
Para gitti la.
Salak.
Şimdi arkadaşlar bir tur orman dönüyoruz. Tüm clear'ları temizleyeceğiz. Ölmüyor, öldü. Bakın aha buralara buralara hepsini alacağım şimdi. Şu neden de exp çalayım.
Valla ayıp ama ayıp bir şey ya. Yeminle ayıp bir şey ya.
<laughs> Bak adam bota gidiyor. Bakın adam altı level, en son göründüğünde biz dokuz olacağız.
Sen kendini benden üstün mü görüyorsun lan? Çık.
Oo Teemo sıfır beş olmuş. Bakın yedi level. Biz kaçız? dokuz.
Kör gözünü s**eyim mi?
Kardeşim on bir dakikada yüz on farm.
Nasıl yap?
Adam elli farm lan harbi.
Yapacağın işi s**tim ama senin ha.
Dur arabayı alayım.
Al arabayı kardeşim.
Al etli ekmek ye, insanlık gör, kotek. Al.
Tamamdır. iki buçuk K param var. Botta action var. Beyler kuadra geliyor, hazır olun. Şu parayı harcasaydım keşke, çok daha deli şeyler olacaktı ama. İbne burada bir yerde, bak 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 bak, hazır ol.
Kafasına sıkacağım. Kafasına sıkacağım.
Hazır ol. Hazır ol. Herkes hazır olsun.
Toz çıkarmadığınız sürece önümüzde koşmanızın bir sakıncası yok.
İbnelerin korkutması beni benden alıyor.
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Ee sonra kardeşim. Sonra sonra sonra. Sonra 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 sonra. Ben yapıştırmaya devam. Gel lan buraya.
Senin babanın yanına gelinlikte geleyim de senin babanı gerdek gecesi götünden s**eyim. Ölene kadar bana ana de baba de.
Çek lan. Çek çek çek.
otuz bir çekerken kıçıma uçturuyorum.
Senin babanın a**ına koyayım ben. Sapık orospu çocuğu.
Çek lan. Çek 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 çek. Çek lan. Çek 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 çek.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Çek bana sakın manyak. Ha çek lan.
Senin hayatını bana koydum.
Ölürüm ya, öleceğim ya öldüreceğim. Senin Allah belanı versin Blitz.
Eğer ben seni şikayet etmezsem, seni mahkemelik etmezsem.
Neyse F F vermeyecekler arkadaşlar. Kraken'imiz bitti. Ne alacağız?
Kaçak çağırıyor.
Flash atmak istemedim ya, kıyamadım o ibne için flash'a. Alttan yukarı ormanı temizleyeceğiz. Level kasıyoruz. Devam. Bir bota gank at. Geldim lan. Girin lan.
Yürüyün lan amına koyduklarım, şimdi gelelim.
Çok güzel fight çıktı. Eline koluna tüküreyim Blitz. Bu adamın zonyası var mı? Zonyası yok. Devam. Geliyoruz. Ring. Ölürsek oyun bizim için biter beyler. Yaptığımız her şey boşa gider. Şimdi clear'e devam. Bak bak ogün izleyip gelmişler diyor. Elektrikleri biz saldık ya kanka bunu.
Harbi mi?
Bakın on level oldum. Karşı sekiz level. Dakikayla yarışıyoruz farmda. Beyler şimdi buradan bir de gidiyoruz. Şunu alayım. Q atmadan alacağım. Allah midde olay çıktı bile. Samira da yaklaşıyor alttan ama ben şu an çok güçlüyüm. Ben şu an affetmem baba. Önce seni. Sonra seni. Baba buradan ben Allah'ım.
Hayır bana.
Anne! Anne! Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Geldim. Ah! Veremedim mi?
Yok.
Hadi be.
Alayım
Yine de beni kovalıyordu, hemen döndüm ama olmadı. Şimdi arkadaşlar karşı ormana çökmeye gidiyorum. Hemen bir tarayıcı çekiyorum kendime. Alev ejderi de çıkıyor. Top nasıl yerle bir oldu? Adamı sıfır beş yapmıştım Fiora sen. O adam senin kuleni nasıl aldı ya?
Dolandırıcı bir adam ha, dikkatli ol.
Allah! Aha botta olay var. Botta olay var. Hemen burayı bıraktım. Bota koşuyorum. Ultim geliyor. Aha olay var. Arkadan dolaşıyorum. Gel kardeşim sen de. Penta. Penta.
Açın kızlar arayı, salıyorum kobrayı var o.
Arabayı alabilir miyim abi?
Al abicim.
Allah.
Bak beyler daha yeni başlıyoruz daha. Bak level fark atmışım, ejderi nasıl kesiyorum satayım. Devam, orman çalıyoruz şimdi. Şimdi Master inşallah buraya gelir Warwick. Warwick'i gördüm beyler, hemen alttan Warwick'e doğru yöneliyorum buradan.
Yok direkt orman döndüm ben de.
Ne yapıyor? Totem kesiyor. Dur Warwick'i keseyim. Aha. Olaya bak, olaya bak. Geldim kızlar. Selamünaleyküm. İlk Q attım, keşke atmasaydım. Tamam. Süper gidiyoruz. Hemen bir Q daha.
Can, can verdim.
Aha olay bu. Aha devam et, devam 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 devam. Ultim geliyor.
Korkması var, korkması var.
Ya korkutmasana sıçayım onu onu. Aynen yere götürüyorum beni.
Bana gel can ver, can ver.
Ee, öldü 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 öldü. Zınk. Kaçtım süper. Skillinden ultiyle kaçtım lan adamın. Hemen orman, hemen kayalarında çalalım bunu. on üç level olduk. Adam on levelde kaldı beyler. Küçüğü bırakayım ulan kahrolsun. <laughs> Sönmez diyor.
Ya top alabilir orada.
Karını diyor gözünün önünde diyor. Ben s**eceğim diyor, sen kahrolacaksın diyor.
Karını s**meye geleceğim ulan. Ben s**eceğim, sen kahrolacaksın. Domuz bağıyla bağlayacağım seni ama s**imin çocuğu.
Döndüm moruk, hemen şu itemleri de çözeyim. Full saldırı aldım anasını satayım. iki on dokuz saldırı hızım var lan. Bak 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 bak. Bak, bak vuruşa bak, vuruşa bak. Oo takım motor. Güzel güzel, işime gelir.
Oha. iki yüz milyon ne oldun sen?
Biz penta atacağız. Oha on dokuz dakikada iki yüz on bir farm.
Gel midi pushla, midi pushla, midi.
Bir de puşta altta olay var oğlum, altta olay var, olaya gel.
Boş ver gel gel gel. Buraya bak.
Gel gel gel, farm kesiyoruz, farm kesiyoruz, adam kesmiyoruz. Ha ibneyi gördüm. Gel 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 buraya gel.
Çok uzağım sana.
Vay ananızı. Oğlum ölmüyorum lan. Ha adam adam adam. Adam gösterin lan. Adam neredesin?
Beyaz attı onlar, beyaz attı. Gel gel orman hemen.
Neredesin? Bulacağım bulacağım bulacağım. Bulacağım, ibneyim bittiyim şimdi.
Al.
Oğlum bir şey diyeyim mi? beş kişi çıksa karşıma atacağım pente de. Gözükmüyorlar ha. Aha bak geldi gene. Bak gene geldi bak. Gel lan beze girelim lan. Gel beze girelim lan.
Aa, sattığımız yer burası.
Satıyoruz hadi. Gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Bir tane de sen yiyeceksin. <laughs> Çabuk gel. Hadi bakalım ne olacak. Hadi bakalım ne olacak. Bu ibnenin. Evet arkadaşlar. Her şey. <laughs> Bizimkilere zaman kazandırdık. Bakın kuleyi alıyorlar bizim sayemizde. Sen her gece sarhoştun, gönlümden böyle kederde hiç ızdırapta ben arkadaş oldum. Gel gel. Aha kırmızı mı çalıyor? İbneyi görüyor musun?
Amınıza korum.
Sen nereye? Alıp kaçmak var mı lan Türkiye'de?
Tükürdü suratına.
Amına koyarım. Bu, bu, bu da gaza geldi. <laughs>
Orman orman.
Orman orman orman. Yampiri yampiri yampiri. Hemen ormana ulti bitmeden. Oğlum ben ejder pitinde bekliyordum. beş kişi bekliyordum lan. Hareket değiller oğlum bunlar. Bir de mahvolmuşum bitti benim. Hemen alıp geliyorum.
Aa, adam geldi, adam geldi.
Aha, adam geldi. Adam adam mı lan bu? Oğlum bu ne lan? Çar efsane lan. Bak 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 benim hareketlere bak. Ananı satayım oğlum. Biraz bokunu çıkarıyoruz bazen kanka. Beyler adamlar baron aldı son hatamızdan sonra. Ben gidiyorum penta atmaya. Gel kanka penta atıyoruz. Bunlara baronluyken penta atıyoruz bunlarla. Gel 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 gel. Tamam biliyorum. Gel bekliyorum. Buradan atlıyoruz. İlk kuadra sonra penta. Gel moruk. Gel moruk. Saklan şimdi çalıya. Gel şimdi bak. Dakika bir. Bak bu bir, tamam mı? Bu bir. Sonra bu ibneyi keseyim bir dakika. İbneyi kesse o kolay. Hemen önünü kesiyorum bu ibnenin. Burada da bir ibneler nerede? Pezevenk tur atıyor. Çaldı mı acaba? <laughs> Yakaladım. Mami Master yetişemiyor ki onu bufflasın diyor. Baba on altı level oluyoruz. Ultiyi üçüncü seviye yapmak demek bu. Aha. Timo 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 Timo.
Aa, adam beni tut.
Tamam arkandayım. Yaklaşamaz sana. Oğlum bu ne lan? Ne yapıyor oğlum bu çar? Adamlar uzaklaşmadan vuruyor bize. Şaka yaptım lan, şaka yaptım oğlum, o kadar girmeyeceğim lan. Manyaklara bak, tiplere bak. Kaç baba kaç. Baba ananı s*** Warwick. Oğlum bir vurup çıkacaktım ben, adam eve götürdüm. Çok güzel. <laughs> Ne? Ejder çıkıyor moruk. Şimdi beyler bir ejder çözeceğiz. Dur bakayım, kırmızı var. Kırmızı alayım. Kanka ejder de benim item bitti aslında Talistar ama. Hadi penta atıyoruz. Aşağı aşağı. Oradan değil lan. Allah sen orada kalın. Ben burada görünmezim ha. Şşş. Kesin totem var burada.
Buralarda mantarlar var.
Arkadan da alıyoruz moruk bunlara bir anda. Girin beyler. Girin arkadaşlar.
Warwick ultisini bekleyelim bence.
Hani ibne bana atıyor hep sürekli. Burayı görüyorlar bence ha. Hareketlere bak şimdi.
Yok yok, görmüyorlar görmüyorlar.
Hadi oğlum. Çek oğlum çek. Çek birini çek. Lan çek. Lan salak, çok güzel pozisyondayız beyler. Hilal taktiği yapıyoruz adamlara. Hilal miydi bu taktik? Hadi arkadaşlar. Oğlum ölme mal, çek çek. Oğlum bunlar salak ha.
Evet, ultisini dodge'ladık o.
Dojladım kardeşim. Ben Q S S alıyorum ya.
Bak.
Katliam verdik. Var yine de. Timo'ya bak, Timo, Timo. Baba her yere mantar atmış şimdi. Dikkat et, burada Venox var. Baba baba. Ne oldu lan? Bastım beyler buna kutsalı. Verdim bu çocuklara. Bu sefer de Timo şey yaptı beni ya. Timo'su ayrı, Warwick'i ayrı, Venox mudur? Çıkmış, yeni çıkarmışlar. Beyler mahvolmuşu sattık, stara kaldık, böyle olmayacakmış. Bekle, bekle, ben şu Warwick'e benim direkt girmem lazım. Bekle, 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 ben şu Warwick'e benim direkt girmem lazım. O, amına koyduklarım.
Açın kızlar arayı, salıyorum kobrayı.
<laughs>
Yirmi gidiyorum.
Ya ba <laughs>
Amına Kaçak çağırıyor.
üç dört iki üç dört. Ejder, ejder fight'ı. Kanka bunlar ejder alırken biz baron. Gel gel gel.
Baron da var bence. Hani ben,
Ben biz baron baron. Ne oğlum baronu? Onlar ejderde. Bak. İt oraya, it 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 it, barona gel. Ha bak bak hemen şey yaptım Counter'daki gibi. Rush B yazdım, A'ya gidelim. Gel gel gel. Bakayım totem var mı? Totem var.
Boş ver boş ver. Vur, vur sen.
Ona nasıl satayım?
Önden vur, önden vur, önden vur, önden.
Ne fark ediyor ön arkası?
Arkadan sana skill atıyor baron.
Baba baba nasıl geliyor ibne aç kurtlar. Aç aç a, gir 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 adamlara gir. Ben şeyim bitti, dur ultim bitti. Vazgeçtim vazgeçtim.
Kanka ben
İbne bu hareket hareket kime yapıyor bu hareket? Bu hareket kime yapıyor? Bu hareket kime yapıyor hareket? Sana hareket yapamazlar. Beni salın lan. iki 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 iki. ikiyi çaldım. iki iki üç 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 üç.
Kaç kaç kaç. Bak yine korkutacak bir şey yapacak o sana.
Onun Allah belasını versin. Kırmızısı yok altında baktım. Herkes attığını bilecek lan. Ben gidiyorum ejdere. Nasıl kandırdım ibneleri gördün mü? <laughs> Komik. Kardeşim bak penta atmam lazım benim. Bu videoya yakışır penta beyler. Şimdi arkadaşlar cıvam geldi. Şimdi sayın arkadaşlar nasıl olacak bu durum? Bakın şimdi bitirici pentaya atıyoruz. Hazır mısınız? Are you ready?
Aa, aldım! Aldım! <laughs> Penta'ya bak. <laughs>
Always dancing next to me, trying to feel my hump, hump, looking at my lump, lump. You can look, but you can't touch it. If you touch it, I'm
Şu penta ilk defa bak, o kadar penta attım. Şöyle bir penta daha önce görmedim ben. Aa beyler, şu pentaya özel şu an alta inip like atıp abone olmanız, her pentadan söyle söylerim. Aa çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi. Elinize, evinizde yemeğiniz bittiyse afiyet olsun. Önünüzü bir toplayın. Pis bırakmayın. Çoğunuz yemek izlerken, yemek yerken izlediği için. üç yüz elli sekiz farm ne lan? Karşıya bakalım. <laughs> Bana bak. Kardeşim arkalarından gidiyoruz. Hazır mısın? Bir penta daha geliyor arkadaşlar. Ya önce bu ibneyi kesiyorum. Nereye kaçıyorsun aslanım? Geliyorum kanka ona. Hız ver bana. Ona satayım. Nereden nereye? Işınlanmayı buldum ha. Şimdi bana hop ulti atacak, bak bak bak. Hop ulti. Hop. Bana koydum seni. Nereye gidiyorsun? üç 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 üç. dört dört dört. Spor. Brundo. Oğlum penta atardım ya. Vallahi çalmaz. Aha penta. Aha da penta. Ya yanlışlıkla zoyu. Aha da penta. Aha da penta. Maljin. Maljin. <laughs> Evet, evet arkadaşlar, çıkarken kendinize iyi bakın. Öpüyorum.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?